Yarın sabah okula kalkıyorsun.
Şimdi bunu aldım. Bunu da aldım bant.
Ee,
Okula kalkmıyorum.
Ne yapmıyorsun? Okula kalkmıyor musun? Vallahi yarın seni ellerinden ayaklarından tutarım götürürüm okula.
Ya.
Baba bundan da alalım mı? Ben bundan çok istiyorum.
Ne o Damlacığım? O ne ama söyle bana ne olduğunu.
Akrilik.
Sebep yani neye yarıyor?
Boya yapmaya baba ne? Tişört boyamayacağım ya.
Akrilik.
Efendim?
Akrilik.
24'lü mü 36'lı mı?
Fiyat farkı nedir arada?
Bu 295, bu 380.
Tamam. Hangisi daha çok var?
Bu 36'lı, bu 24'lü.
Tahta yazmaya kullanılıyor mu?
Bu sadece şeylere, resim yaparken.
Neylere? Resim yaparken. Kim yapacak bu resmi?
Bunlara bakıyorum ben.
Onu bırak.
Devirme istersen.
Tamam bilmiyorum, siz karar verin.
Sizi güzel bir yere götüreceğim. Gelin.
Bunu alın, bunu Utku'ya bunu alın.
Akrilik. Gelin top oynayalım.
Ya yapmayın, kırılacak eşyalar var burada. Yapmayın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Okul alışverişine aramı verdiniz yoksa kaytarıyor musunuz? Tabii tabii, her şeyi dökün dağıtın.
Ya bırakın, canlı eşyalar var burada.
Arkadaşlar oyun oynayacaklar gelsin.
Ya bırak.
Çabuk çıkın çıkın gelin çabuk.
Ne yapıyorsunuz kızım?
Çıkın çıkıp gelsin onlar.
Okul alışverişi nasıl gidiyor?
Çok renkli geçiyor.
Benim için de kara bir bulut gibi çöktü üstüme.
Onu diyecektim. Şimdi bizim için renkli geçiyor da kasada senin için bu kadar renkli olacak mı acaba?
Kara bir bulut gibi çöktü üstüme. Devam edin bakayım. Şimdi eksiğiniz ne kaldı başka?
Bak ben şunu alacağım. Bubble tea evde bubble tea içerim.
Damla, kalem kutu. Müzik defteri.
Bubble tea içerim evde.
Ne yaparsın?
Bubble tea.
Yok siz bubble tea falan bırakın. Hadi devam edin bakalım. Derdinizi ne bir görelim. Şimdi nereye kızım? Bitmedi mi bu iş? Daha ne